Merhaba arkadaşlar, benim adım Aden Naz, kardeşim Alparslan. Şimdi sizlerle kek yapacağız. Bu kek pamuk gibi olduğu için ben buna pamuk kek ismini verdim. 4 yumurta beyazı, 4 yumurta sarısı. Şimdi de şeker, 2 bardak şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta, bir çay bardağı yağ, yarım çay bardağı sıcak su, vanilya ve kabartma tozu. Şimdi de başlıyoruz.
Neye başla?
Şimdi arkadaşlar beyaz yumurtasını kardeşimin tabağına dökeceğiz. Sonra da şekeri dökeceğiz. Ve döküyoruz. Ah. Şimdi de karıştıracağız.
Annesi.
Şimdi de sarı yumurtayı benim tabağıma döküp şeker katacağız. Ve ayrı kapta karıştıracağız. Wow! Arkadaşlar kardeşim bunu karıştıracak. Hiçbir şey katmayacağız kekin sonuna kadar. Bu da bunun rengi açılana kadar da karışacak. Sonra da yağımızı ve sıcak suyumuzu ekleyeceğiz.
Mi adan?
Sen döktün.
Anne. Anne, anne.
Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Şimdi de kardeşimin tabağındaki beyaz yumurtayı kek bitene kadar karıştıracağız. Sonra da kabartma tozu, un, vanilya, bir de kabartma tozunu döküyoruz.
Mi, ne, anne.
Alparslan hadi sen karıştır.
Anne, nerede? Ben anne.
Şimdi de güzelce karıştıracağız hepsini. Şimdi arkadaşlar benim kekim bu hale geldi.
Nene.
Şimdi kardeşimin tabağını benim tabağıma dökeceğiz. Hadi dök Alparslan. Hadi dök. Ay. Hadi dök. Gibi. Şimdi de bunu yavaş yavaş karıştıracağız. Böyle. Arkadaşlar bunun kardeşim tabağıyla benim tabağım karıştı. Şimdi de bunu yağ döküp buna karıştıracağız. İstediğiniz yere koyabilirsiniz kek kalıbını. Ne?
Midu adan. Midu. Midu.
Sen de. Hadi sen de kat. Daha var içinde, daha var. Daha var. Şimdi arkadaşlar biz bunu döktük. Şimdi de 180 derece ısıtılmış fırınımıza koyacağız ve pişince görüşürüz. Şimdi arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi de pamuk gibi kekimizi yiyeceğiz. Yumuşacık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Biz kardeşimle keki yemeye gideceğiz.